Herkese merhaba, ben Karen. Videoma hoş geldiniz. Karantinada bir ayı devirdik. Düzenli dip boya yaptıranlar olarak beyazlarımız çıkmış, dibimiz gelmiş bir halde daha fazla devam edemeyiz diye düşünüyorum. Zaten evdeyiz ve motivasyonumuz yeteri kadar düşük. O yüzden motivasyonumuzu biraz daha yükseltecek, moralimizi düzeltecek bir şeylere ihtiyacımız var. Tabii ki kendimize bakım yapmak bunların en başında geliyor. Bol bol zamanımız da olduğuna göre kolları sıvayabiliriz. Saçlarını boyatan hemen herkes saç renginin ne olduğunu bilir. Açık sıcak kumral, koyu kahve, orta küllü sarı gibi. Saç renginize uygun boyayı, güvendiğiniz bir markayı internet üzerinden ya da şu anda her markette satıldığı için alışverişinizi marketlerden yapıyorsanız marketlerden temin edebilirsiniz. Alacağınız saç boyaları genelde bu şekilde oluyor. Kutu içerisinde hazır. Kutuların içinden oksidan ve saç boyası çıkıyor. Tabii tek kullanımlık şampuanı ve saç kremi de var. Oksidanınızı boyayla karıştırıyorsunuz, iyice çalkalıyorsunuz. Uygulamayı kolay hale getirecek aplikatörlü şişeleri mevcut. Bu şekilde de uygulama yapabilirsiniz. Ya da boyayı ayrı, oksidanı ayrı ayrı satılan ürünler de var. Onları da alıp fırçayla uygulayabilirsiniz. Ben bugün fırçayla nasıl uygulayabileceğinizi göstereceğim. Teknik olarak aralarında hiçbir fark yok. Saça boyayı fırçayla bırakmak yerine şişenin aplikatörüyle bırakıyor olacaksınız. Boyalarınızı da aldığınıza göre işleme geçebiliriz.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep.
Gereken malzemeler: boya karıştırabileceğimiz bir kase, boya fırçası, şiş tarak, pens. Ben bunları Rossmann'dan almıştım. Hem saç şekillendirmede hem de boya yaparken çok işe yarıyor. Ben selektif kullanıyorum. Schwarzkopf'un boyası tüp ambalajlı. Benim rengim 1 numara siyah. Cildime boya bulaşmaması için de vazelin kullanıyorum. Önce boya tüpümdeki boyayı kaseme iyice sıkıyorum. Masa kenarı ya da tezgah kenarı gibi bir yerde bu şekilde tüpün içindeki boyayı sıyırabilirsiniz. Kalanını da sıkıyorum. 60 milimlik boya tüpüne 1'e 1,5 olacak şekilde oksidan ekleyeceğiz ve iyice karıştıracağız. Boyamız hazır. Uygulamaya başlamadan önce saçlarımı bir tarıyorum. Rahat ayırabilmem gerekiyor çünkü saçlarımı. Cildimde boya izi kalmaması için vazelin uygulayacağım saç diplerimin yakın bölümlerine. Saç ayrımımı yapacağım. Önce ortadan ayırıyorum ve ön kısımlarımı ayırıyorum. Şurayı ayırdım. Diğer yanımı da aynı şekilde ayırıyorum. Pens tutturuyorum. Sadece yeni uzayan saçıma uygulama yapacağım. Eldivenimi giyiyorum. Orta kısımdan başlıyorum. Fırçama biraz boya alıyorum. Dip kısmıma gelecek şekilde boyamı uyguluyorum. Saçımı ayırıyorum. Tekrar boyamı uyguluyorum. Saç ayrımınızı ince ince yapmaya çalışın. Kalın yaptığınızda boyayı yediremeyeceksiniz. Boyamı uyguluyorum. Bir tarafım bitti.
Şimdi diğer tarafıma geçiyorum. Aynı şekilde ince ince ayırıyorum. Yüzüme getirmiyorum. Ama getiriyorum. Acilen silmem lazım. Saçımı ayırıyorum. Boyamı uyguluyorum. Daha önceki boyanmış yer tekrar boyandığında çizgi oluşacak ve bant görünümü oluşturacak. O da bizim pek sevmediğimiz, hoş görünmeyen bir görüntü. O yüzden elinizden geldiği kadar sadece yeni çıkmış saçınıza uygulama yapmaya çalışın. Bir tarafımın tamamı bitene kadar bu işlemi tekrar ediyorum. Mahrem halime tanık oluyorsunuz. Ön kısım kolay kısımdı. Asıl önemli olan arka kısım. Görmediğiniz için biraz zor olacaktır. El yordamıyla artık ayırmaya çalışacaksınız. İlk önce ayırdığım kısımdan başlıyorum. Ön ayrımdan başlayarak bu kısmı uyguluyorum. Şimdi daha kolay uygulama yapabilmek için arkayı ikiye bölüyorum.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my.
Boya işimiz bitti. Yıkamada dikkat etmeniz gereken şey boyayı gözünüze ve cildinize değdirmemek. Bunun için de başınızı olabildiğince ya geriye ya da öne vererek yıkayabilirsiniz. Benim 30 dakikam doldu. Şimdi yıkamaya geçiyorum. Ve dip boyama işlemim bitti. Kendi saç renginizin dışında farklı bir renk kullandığınız zaman 3 haftada bir bu işlemi yapmanız gerekiyor. Hızlı uzayan saçlarınız varsa bu 2 haftaya bile düşebiliyor. Ben saçlarımı beyazladığı için boyuyorum. Eğer böyle bir ihtiyaç hissetmiyorsanız yeni bir saç rengine geçmeden önce bu iş yükünü düşünün derim. Profesyonel bir sonuç beklemiyoruz ama en azından bu süreci idare edebilmeniz için böyle bir video paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve tabii ki kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın.